Merhabalar, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Cemre, otuz yaşındayım. Side'de yaşıyorum, güzel klimalıyım.
Çok güzel. Ee, Cemre Hanım, ben sizinle güzellik salonunuzda tanıştım. Ee, sağlık durumunuzla alakalı e, şu an bizi izleyenler için de bir kısaca bilgilendirme yapabilir misiniz?
Ee, ben yaklaşık yedi sene önce bir trafik kazası geçirdim ve bu kazaya bağlı on yedi gün komada kaldım, belim kırıldı. Ee, yaklaşık bir iki sene kadar yattım, yani hiç hareket etmeden. Tam ayağa kalktım derken yanlış tedavi sonucu, yanlış bir masaj vesaire gibisinden, ee, ben felç geçirdim. Ve buna bağlı yaklaşık bir yirmi sekiz günde öyle yattım.
Oo.
Felç, tamamen belden aşağı felç bir şekilde. Ee, yavaş yavaş toparlandım, ayağa kalktım mesela ama tabii ki, e, kuyruk sokumum komada olduğum dönemde, e, belime müdahale edilemediği için dışarıda kaldı. Yani diğer insanlara gözle görülür bir şekilde dışarıda duruyor kuyruk sokumum.
Oo. Evet, evet bana göstermiştin.
Ee, normalde aynen siz görmüştünüz zaten. Normal bir kişininki böyleyse benimki bu şekilde ve dışarıda tamamen. Ee, günlük yaşantımı çok etkiliyor kesinlikle. Hani sizin on dakika oturup gittiğiniz yol bana yaklaşık bir buçuk iki saatlik gibi bir eziyet.
Buna rağmen enerjiniz çok güzel. Onu mutlaka belirtmem lazım.
Evet. <laughs> Ee, yani sizin sayenizde bu, e, bantlarla tanıştım. Ve sadece tek bir tanıtım ürünüyle gerçekten hani çok uzun bir süre sonra rahat bir uyku. Şu an ağrısız çalışıyorum, ayaktayım. Ve benim işim hep ayakta biliyorsunuz.
O zaman
Hep insanlarla ayakta ilgileniyoruz.
o zaman bu bantı insanlara sizin vesilenizle de daha çok insana ulaşmasını sağlayacağız.
Kesinlikle bence herkes denemeli.
Tamam, o zaman One More'u yapıştırmaya başlıyorum.
Yapıştıralım.
Side'ye.
Size.
Tamam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.